Arkadaşlar ben çocuklara bir sepet dolusu oyuncak getirdim. Bakalım çok sevinecekler mi?
Ne yapıyorsun Yusuf?
Bakalım ne yapıyorlar? Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Aa, ne oldu?
Bakın size ne getirdim.
Oyun oynuyor. Aa Yusuf.
Bir sepet dolusu oyuncak.
Ben kapattım.
Aa, bak bir sepet dolusu oyuncak Yusuf.
Bak. Evet, çok güzel.
Ay çok sevdim seni.
Ay, ayıcığı mı sevdin?
Gel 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 gel.
Oo, içinde çok çeşit oyuncak var.
Bak balık.
Bakayım. Balık mı?
Aa, Tazmanya canavarı.
Tazmanya canavarı varmış.
Evet, çok güzel.
Çok güzel oyuncaklarla dolu. Şimşek McQueen kamyonu.
Aa bak. <laughs> Tom.
Evet, Tom. Sonra bir tane tır var burada.
Bak burada Legolar var.
Bunun arabaları var mı? Taşıdığı arabaları.
Bak araba.
Bak.
Bakayım. Legolar.
Evet, Legolar.
Legolardan neler neler yaparsınız değil mi?
Çok güzel şeyler yaparız bunlarla. Bak şuraya sur yapmışlar.
Oo. <laughs> Sur mu yapmışlar?
Evet.
Tavşan görüyorum, tavşan.
Aa, nerede tavşan?
Arkada tavşan var bak Enes. Bak şurada beyaz tavşan.
Ha, aşağı.
<laughs> Göremedin mi? Ay tavşan.
Aa, su aygırı, su aygırı.
Su aygırı mı?
Bak Yusuf ver bak. Ben ne yapacağım şimdi?
Parmak oyunu değil mi?
Kukla.
Kukla, parmak kuklası.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Aa, bizimle konuşuyor su aygırı.
Ben su aygırı. Merhaba.
Aa, çok eğlenceli.
Ver.
Aa, sen de yap. Bak burada çok tatlı bir tavuk var.
Bakayım tavuk kurmalı ya, değil mi? Kurmalı.
Evet, kurmalı.
Ama gitmiyor. <laughs> Ay gitmiyormuş.
Aa. Tazmanya canavarına vurdu.
Merhaba. Merhaba ben.
Aa, robot, kafasız robot.
Aa, <laughs> kafası yok.
<laughs>
Hayır, o Bumblebee.
Bumblebee mi?
Evet, Bumblebee'ymiş.
Oo, Bumblebee'miş.
Merhaba, ben su aygırı.
Aa bak.
Süpermen.
Evet, Superman. Pervanesinin dönmesi gerek ama dönmüyor.
İnanmıyorum, Süpermen bile var.
Dönüyor.
Aa.
Süper, çok güzel. Süper Süpermen.
Evet, <laughs> çok güzel.
<laughs> Çok beğendim.
Bak.
Uçak var, uçak.
Bak Hot Wheels.
Enes'in yanında bak, uçak var şurada bak.
Bakayım.
Bak, yürüyen uçak.
Oo, <laughs> yürüyen uçak.
<laughs>
Evet.
Evet değil mi?
Bak uçuyor.
Bak.
Çok güzel.
Bak çok güzel
Bak Hot Wheels.
Hot Wheels, evet.
Lamborghini. Bak Lamborghini var eskimiş.
Oo, Lamborghini eskimiş mi? Niye acaba?
Bak çok iki tekerli olmayan polis arabası.
Polis arabası, oyuncak polis arabası var.
Bak şöyle gidiyor. Şöyle.
Evet, kırılmış.
Oo, canavar kamyon.
Yoksa bunları gelip Fatih Selim mi kırdı?
Galiba o kırmış ya.
Ay, belki de Fatih Selim kırmıştır değil mi?
Herhalde. Olabilir. Bak arı.
Hep kurmalı oyuncaklarımız var ama onların hiçbiri çalışmıyor.
Aa gidiyor.
Aa, ara gitti biraz.
Aa gitti.
Aa, jantları olmayan bir araba.
Aa! <laughs> Yeşil renk araba.
Aa bak Thomas'ın arkadaşı.
Ay bak. Bak.
Şimşek McQueen mi o?
Yok şey neydi bunun ismi ya?
Mater.
Ha evet, Mater.
Mater. Aa, evet, çok güzeller.
Şimşek McQueen'in arkadaşı. Bak burada Tofaş var.
Kırmızı renk arabalar Yusuf. Ne oynuyorsun teyzeciğim?
Bak. Bak.
Porsche.
Çok fark ettim arabayı.
Evet, park etti.
Ay bak.
Bakayım.
Çok güzel.
Oo, jip var.
Jip. Yürüyen uçağımızda.
Yürüyen uçak da uçsun, yürüsün, ne yapıyorsa yapsın. Çok güzel.
Bak burada altı olmayan arabamız.
Evet, siz bunlarla oynamaya devam edin o zaman. Çok eğlenceli oyuncaklarınız var.
Bak Lego'dan arabamız.
Aa, Lego arabamız da gitti. Size iyi eğlenceler.
Oo. Teşekkür ederiz.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın.
Bak uçak.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.